Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz seksen dokuz cevapları. S D R İpekyolu yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa bin sekiz yüz doksan dört. Geri dönüşümü olan maddelerin yazılı olduğu balonlar patlatmaktadır. Buna göre aşağıdaki balonlardan hangisi patlatılmalıdır? Cevap B. Beşinci elektrik tasarrufu için aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi yanlıştır? Cevap C. Altıncı yukarıda verilenlerden hangileri insan yaşamı için gerekli kaynaklardandır? Cevap D. Dördüncü Sınıf S D R İpekyolu Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz seksen dokuz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.